Yeah. Die line, die line with the boom pow. Every week now I switch to a new style. 2 12s in the back just blew out. Everything I do end up in the news.
Tam rahat edeceğim.
Şimdi oğlum
Çekinme. Ben çekinmeyeceğim.
çekinme. Ben çekinmeyeceğim. Gerçek canlı yayın mı şimdi bu? Yok, banttan oynatıyoruz kral. Ben konuştum, maçları oynadım.
Benden kaçar.
Bant kaydı verdik YouTube'a. Kayıt yani bu. Canlı yayın değil. Ben önceden oynuyorum oynuyorum sabah. Akşam açıyorum YouTube'dan canlı yayınmış gibi yapıyoruz.
Bakmıyorum.
Tabii chat biliyor zaten bunu. Kayıttan sohbet ediyoruz. Helal. Aman dikkat. Bu aralar en çok aldığım soru bu canlı yayın mı? Seslendiriyorum aynen.
Hayat zor değil.
Yani çok çok soruyorlar onu YouTube'da, bilmiyorum. Gerçekten yayınlara başladığımdan beri en çok aldığım soru bu canlı yayın mı?
Bizimkiler bir düzen kur deyip duruyorlar.
İyi dayak yedi. Abdüley.
Hiç bana göre değil.
Abdüley farmları da çalıyor. Ya Cho'Gath falan da var. Bayağı sıkıntı karşı komp ya. Harbi bayağı sıkıntı.
Yük bize saygı kesilmiş.
Nautilus zaten. Clix'ten.
Başka türlü de kesilecekler.
Ultisi, pasifi. Q'sunu atması kolay. Ya biraz trade'lememiz lazım. Kore tekrar maçları bu. Tabii Kore tekrar maçında Ozan Baban 31 var.
Heyecanlı mesele ölüm meselesi.
O da Kore'ye gelmiş tatile. İyi trade'ti bu arada. Böyle darlayacağız.
Çeliği seçer, kimi kurşunu.
56 vuruyor şu anda. Late'de bir 500-600 vuracak tabii. Tabii bot da almıyor. Biliyor yani. Karşıda Adro var. Samira oynuyor. Biz bu adamı öldürsek patlarız. Bak <laughs> gördün mü? Adam farkında yani. Biz de almayalım. Yavaş yavaş <laughs> oynayalım değil mi beyler?
Buyur geç.
Böyle mi oynayacağız ya? Verin coşkuyu ya.
Şu çizmelerime biraz kan bulaşsaydı.
Hadi geçmiş olsun. O hatayı yaptırtırız abicim bir şekilde. Bir şekilde yaptırtırız. Base'imizi atalım. Bu ghostlar neden ghost olduğunu belli ediyor. Bilmem. Ya şöyle düşün. Hepsi kötü niyetli değil. Vallahi değil. Hani şeyler de çok oldu işte. Abi karşı karşıya bir oynayalım istedim. Hani map'e bakmadım. Öyleleri de var. Ama bazıları map'e bakıyor. Jungle'ın yerini öğreniyor. Anladın mı? Bir sıkıntı çıkartıyor yani. Onlar sıkıntı. Yoksa map'e bakmayıp karşı karşıya yani tryhard ulan adro gelmiş hadi bakayım bir kendimi deneyeyim. Öyle diyenler oldu. Gerçekten oldu. Çok oldu. Onlara diyecek hiçbir şey yok. Onlar can. Ha böyle map'e bakıp Ghost'u yayını avantajına çevirmeye çalışmak bu kötü bir şey.
İmparatorluk gücü ödüyor. Bense sözümü. Sürüp gidiyoruz. Yalandan katletmem. Hepsi birden.
Yetmedi be. Bilerek farma vurdum altı olup ulti açayım diye de tamam kill Pantheon'da fark etmez. Fizz 5-2. O biraz problem tabi. Yani şunu bilmiyordur Fizz büyük ihtimal. W kapatıyor ultisini. Yani ulti sallarsa W basarsam ultisi yok. Ama tabi sonra savunmasızım. Bu da bir gerçek. Yani buna bir çözüm bulursak Fizz'e karşı oynamak da öyle göründüğü gibi aşırı sıkıntı bir durum olmuyor.
Ben kazanmaya
30 değil ya, şu ne kadarsa artık. Şunun hepsi bitince paylaşıyor. Şimdi ebedi kılıca başlayacağım. Çok hızlı. Draktharr almayacağım arkadaşlar. Draktharr bence güçsüz. O yüzden kasmayacağım Draktharr'ı. Ben güçlü bulmuyorum. Şimdi
karizmayı tavında döveriz.
Pantheon'dan garip bir iniş <laughs> gerçekleşti. Lee Sin Rift almış. İyi dövdük ha. İkisi de yarı can.
Parayla bir silah alınır.
Buraya Lee Sin gelecek tahminimce. Tabi bunu sesle söylemem ne kadar sağlıklı bilmiyorum. Ama üçünü de kesebilecek kadar iyiyim aslında şu an. Fizz'miş, o da olur. O da olur, inan fark etmez.
Uslu kızlar Noxus'ta hayatta kalamaz.
Pantheon FF15 yazdı chat'e. Oğlum ne gerek var? Ne gerek var? Düz QE atsa kesecek zaten. Flash ulti attı adam.
Damarıma bas. Vallahi bak.
Çok heyecanlı. Bay bay. Bekleyeceğim 1300'ü. Ya ölürdüm. Girerdim, keserdim, ölürdüm. Fizz'e shutdown verirdik. Hiç gerek yok. Fizz'e şu an ekstra kaynak vermemem gerekiyor benim. Fizz gerçekten bela bir karakter şu an.
Şurima'da doğdum, Noxus'ta yetiştim. Şimdi Demacia'da öleyim bari.
Geliyorum. Yani onlar için doğru olan bu tabi de kesti galiba. Çok iyi lan.
Sağ elimde alaz, sol elimde diken, sırtımda muzaffer.
İyi para almıştır. Kule gitmiyor. Boşuna yürümeyelim.
Bu kadar.
Oğlum ne yapıyor?
Ortalık dağılacak.
Düştü mü oyundan? İnterneti mi gitti?
İçinde bir kraliçe yat.
Ne oldu oğlum? Bayıldı arkadaşın. Davut. İyisini gördüm. Kedi.
Bu gül ne kurak çöllere dayandı.
Kedi bayıltmış. Adamsın lan kedi. Kedi sayesinde kestik. Fizz bota yürüyor bence. Tek attı bak. Ultisiz. Dümdüz 800 vurmuş. E ile düşme W. Q yok. İnanılmaz hasar. Çok güzel e. Oğlum bu adama yardım. Savaştın be Pantheon. Allah savaştın. Tarih seni yazar oğlum. Savaşçısın. 15 FF verin.
Bu yolu ben seçtim.
Oynamayacağım.
E tabi bu yolda ölmek de var.
Abdülhey kine hey.
Ama o güne kadar durmak yok.
Fizz'in ulti yok. Note'un ulti yok. Lee Sin de botta. Tarih mi yazalım? Tarih mi olalım? Şurada sanki Lee Sin var.
Güzel ve çirkin. Bizde ikisi de var.
Tamam. Vermedik kaynağımızı.
Hedefi vurmak için iki göz lazım değil.
Ayakkabıyı ne yapsam bilemedim daha. Çok büyük ihtimal Merkür yaparım. O da azıcık büyü direnci versin de belki tek yemem diye. Anlıyorum.
Vasat olacağıma ağaç dikerim ocağa.
Drake var. Drake'e yürüyelim ya. Yürüyelim hadi. Hadi bir şey yapacağız. Başlıyoruz. Şu an aksiyon başlayacak artık. Bu fight çok önemli. Fizz bana ulti denedi. Tutmadı. Tamam. Vur oğlum. Burada yok.
Şu geçmişimin kafasına bir sıksam rahat ederim.
Bir Fizz mi var ya? Yo. Aldım mı? Aldım. Yani gel. Gelebiliyorsan diyor setle beraber.
Tehlike benden kaçar.
Base atacağım. Oturuşumuzu değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Oturuşumuzu değiştirmemiz lazım. Sağ alttaki facecam arkadaşlar. Ben bayağıdır kamera açmıyordum. Peugeot J9'a dönüştüm. Kamera açmaya açmaya. Sağdaki benim. Anlık canlı bir kamera. Öyle haberiniz olsun yani bilmeyenler varsa. Şimdi. Tabii çok şekil oldum görmeyeli.
Ailem ve silah arkadaşlarımdan mühimi yoktur. Tepem atarsa sıralama değişebilir.
Şimdi şu Yasuo'dan, Yasuo diyorum. Fizz'den bir biraz uzaklaşmak iyi olabilir.
Kafamı bozma.
Pantheon. Desteksin oğlum. Toparlan. Evet, Yasuo neyin farkı olduğunu kibarca açıklıyor Pantheon'a.
Hayat zor değil. Ya kurşunu atarsın ya da buradan gidersin.
Hep yani bak. Beyefendiler oynuyor ya. Tamamen beyefendilerin oyunu League of Legends. Bak kendini nasıl küfretmeden güzelce ifade edebiliyor. Videoyu açacağız yayın sonu.
Bizimkiler bir düzen kur deyip duruyorlar. Hiç bana göre değil.
At oğlum ultiyi. Ah, atmadı.
Sıkı dur.
Buradan pek bir şey çıkmıyor ya. Oyun biraz tıkandı gibi şu an. Bu maç son maç, evet. Tabii çok kibarca.
Mülteciyim. Gücüm de buradan geliyor.
Asla küfür, hakaret, aşağılama ve benzeri şeyler olmadan oyuncularımız kendini ifade edebiliyorlar. İnanılmaz güzel bir özellik yani. Ben çok seviyorum TR server'ını. Yani ne problemi varsa sakince belirtebiliyor. Asla da sinirlenmiyor.
Belki bugünün anısına bir dövme yaptırırım.
Nielsen aklını alıyor var ya. Aklını alıyor. İyi deniyor çocuk. Ama tek yer şu an bende.
Yükselmişler bize sahip kesilmiş. Başka türlü de kesilecekler.
Güzel. Oğlum dur ben ölmeyeyim lan. Yasuo. Helal oğlum. Alman lazım. Oğlum sakin. Sakin bak. Bunu kesmeniz lazım. Abdülhey kine hey. Double atacağım bunu Abdülhey. Abdülhey. Memati varken asla yan karakter olamayacaksın. Yani bu korkak oyun tarzı Polat sevmez. Polat sevmez yani, ben sana diyeyim. Çok geri kaçıyor. Çok geri kaçıyor. Ben Polat Alemdar olsam Abdülhey'i almam.
Bir bakarsın kahraman, bir bakarsın düşman.
Almam. En önden Abdülhey kaçıyor.
Nereden baksan
Red'e yetişebilir miyiz ki? Yetişemedik, süresi bitmiş. Set, bizde set mi var? Oha, bizde set var. Lan set. Gelsene fightlara manyak. Adamla oynuyorlar. Fizz yok. Bota gidersem hepsiyle savaşırım şu an.
en heyecanlı mesele ölüm kalım meselesi.
Ha. Lee Sin bunu mu alıyor? Hop. Güzel flashmış. Nereden aldık? Ben bayağı beğendim. Hala satılıksa alayım.
Kimi çeliği seçer, kimi kurşunu. Bana ikisi de olur.
Tamam. Fizölü. Tier 2 gitti. Tier 2 gitti. Baron gitti. Baron'u pingliyorum, Yasuo duruma uyansın. Yasuo duruma uyanamadı arkadaşlar. Set tutuştur mu sen? <laughs> Dur şunu alalım.
Tabancayla kılıç, baklavayla şerbet gibi gidiyor.
Heh. Şuradan da birazcık. Arkadaşlar elmasa kadar yapacağız seriyi. Sonra ben Westmaster maçlara geri döneyim. Özledim oraları ya. Elmas'ta bitirelim.
Benim
Gel gel.
bunu yapmak için yıllarca çalışıp
Gel lan. Base'imi tamamlıyorum. Kanoslamış'ı aldım. Domini'ye başladım. Maç da bitti ya büyük ihtimal. Aynen, bir an önce olalım. Bir lose aldık. İki tane daha alırız tahminimce. Şöyle bir 30'u 3 falan bitiririz diye düşünüyorum ben. Oradan uzarız abi. Oradan tekrar Westmaster'a çıkarız. O daha keyifli tabii ya öyle.
biraz ateş vermeye
Tuttum bak. Ultisini kapattım. Bizimkilere ulaşamadım.
Şu çizmelerime biraz kan bulaşsaydı. Bu renk
Bunları yakalayamıyor muyuz? Yiyorsa gel. Lee Sin. Ama sanmam. Şunları alalım. Bunlar da yok.
İmparatorluk gücü önemsiyor, ben de tarzımı.
Arkadaş ormanınız yok.
Geçinip gidiyoruz.
Kuleniz yok doğru düzgün. Yani salın. Oyunu alıp uzayalım.
Rahatın fazlası öldürür.
Ulti atacak sandım biliyor musunuz?
Ben kazanmaya değil, fethetmeye geldim.
Arındır bastım. EQ gitse devamı gelecekti. Daha Note'un ulti duruyor. Note ultilerini bize saklıyor. Adam zaten Ghost. Biliyor yani neler yaptığımızı. Pantheon inhibitörü kırdı. Kır oğlum öyle öl. Hadi Abdülhey hey ki de. <laughs> Kıramadı ya. Of of. Flash duruyor. Flash'ımız yerinde. Akşam beni sarmıyor ya. Akşam benden geçmiyor.
Set varmış işte bizde. Cho'Gath'ı bir vursa rakibe tekleyecek aslında.
Tükenmişlerin peşinden gidenler yuvamı yaktı.
Cho'Gath'ın Nautilus'u falan böyle.
Ben öyle kimseye kuyruk olmam.
Fizz bela Fizz. Fizz çok bela. İkimiz de.
Erdemim var, bir iki tane.
Biliyorum oğlum, ikimize de geliyor.
Kusurum var, 3-5 tane.
Ben bu yamayı ne kadar bekledim sen biliyor musun? Aha. Fizz beni seçmiyor artık.
Kuralları evde bırak. Yardım, yardım.
Saldım onu. GG. Oh, vermedik be. İki Ghost'a rağmen kazanmayı başardık. Galiba maç burada
Karizmayı tavında döveriz.
bitti gibi. Vur oğlum. Aha. Vur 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 vur. Bunu alırız. İkinciyi de alırız gibi.
Heyecan,
Tamam, bitti ya. Doğacaklar ama. Bir fight daha. Neyden tek yedim lan? <laughs> Çok garip ölmedim mi? Oo, oo, oo. Kombolar kombolar. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Abdülhey kine hey. Savaşıyor şu an Abdülhey. Ah ulan Abdülhey. Abdülhey bayıldı. Abdülhey bayıldı arkadaşlar. Arda'ya haberi salalım. Arda. Yayın bitiyor.
bu da bir şeydi. Bir de ben
Gönder diyelim Arda'ya. Arda da thumbnail'ı göndersin. Biliyorsunuz videoları buradan atacağız. Hep beraber geçeriz. İnanılmaz güzel bir video geliyor. Abdülhey kine hey. Yani like 1K olsun. Olsun abi, ben atmıyorum, siz atıyorsunuz.
İnsan komutanın hakkı.
Hadi arkadaşlar 1K yapalım like'a.
Kurşun sıkmayı o bana öğretti. Can almayı ben kendim.
Like'ı bir 1K yapalım. Her yayın yapıyoruz. Bu yayında eksik olmasın.
Bu yayında bir K yapalım.
Sevdiğim bana çok gözü karasın demişti.
Tamam.
Kendi
Bir yerden gidip bitirebiliriz. Sette bitirme hareket dedi zaten.
Uslu kızlar Noxus'ta hayat.
Fizz yatmalıydı arkadaşlar. Fizz bayağı sıkıntı biçer. Flash'ım değer yani. Pantheon umurunda değil zaten. Abdülhey kine hey. Ulan bir ulti açtırtmadınız.